Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çift maç video serimizin ilk bölümüne karşınızdayım. <laughs> Lan. Tamam. Bırakın gelsin. Tamam. Furi Kadircan. Hemen başlık atalım. Furi ekibini vurdum. <laughs> Yapamadım. Arkadaşlar eğer daha fazla bir videoda iki maç atmamızı istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. 2000 like'da bu serinin devamı gelecek. Yani seri gibi bir şey değil ama arada yapıyorduk ve böyle artık bu şekilde video atayım dedim. En azından daha güzel olur bence <laughs> hem sizler için hem de benim için. Ne güzel videolar çıkar. Hadi bakalım. Oo. Aslanım. Aferin Araza. Benden kaçmaya çalışıyorsun ama artık öğrenmiş oldum benden kaçılmayacağını. Mermi yok abi, mecburen ortaya geçeceğiz. O evde bomba yok. Flash lan. Gel. Ama öyle AFK kalmayacaksın birader. Elimde 50 mermilik Thompson var, affetmez acımaz. <laughs> Bak adama öleceğin alınca direkt kaçmaya çalıştı. Şunu bitirelim abi. Benim güzel silah var gibi, ben o silah. Ooo, loot'a bak. Şu M4'ü ben alayım be. Gelen var lan. Vay be, biz o kadar şekil çukur yapıyoruz. Adam sadece geri tuşuna basarak az kalsın bizi alıyordu ha. Kaç setim var? 2. Oo. Oo. Lan siz nereden geldiniz? Var ya bugün bu şekilde ikinci ölüşüm olurdu eğer ölseydim. Tam bir takım bak. Takım bitiriyorum. Arttan bir ekip geliyor. Hele zaten son 2 oluyor. Gel abi. Deme orada gel. Bilal yelek oldu. Bilal yelek yok gibi bir şey zaten. İşte basayım. Geliyor. Baksana abi. Havara yok. Az kalsın oluyordu yani. Birkaç tane mermi tuttursa baksana. Tek mermi kaç can gitti. <laughs> Nerede olmadı şey adam. Tahmin ettim ya bak. Ulan Muslera. <laughs> Ulan bu adam düştü arkadaşlar, orada düşen birini. Oo.
Lan yuh, millete bak nasıl hasar veriyorlar. Benim silahlar işlemiyor herhalde öyle. Yüksekten bir düştü. Bir tahmin ettim burada olduğunu. Tamam, sende MK var ama MK oynamayacağım arkadaşlar. Daha dünkü videoda oynadık. Bugün de MK oynarsak olmaz bence. <laughs> Konuşuyor aynen YouTuber. Nasıl ya? Dur dur. Kankam tut. Uf. Uf. Kral Can Çetin ne yaptın oğlum? Öyle de güzel yemezsin be mermiyi. Vallahi hakkını vererek öldü arkadaşlar. <laughs> Böyle güzel bir ölüm yok ya. Neyse. O da dur dur. Dur lan, oyun takıldı. Ya sıkıştı karakter orada. Hareket edemedim. Yok hop, kaçmıyorum. Sakin ol. Sakin ol. Bir Bay Doğan asla savaştan kaçmaz. Ya ölecek ya öldürecek abi. Gel. Tut. Aferin Umut. Takım arkadaşım bana mı gelecek, yok orada seni kaldıracak. Bir bakalım Bay Doğan buna izin verir mi? Bombam yok. Peki abi AVM'miz yok mu? Bak işte. <laughs> Oyun anladığı şekilde bir AVM atacağım. Hemen oyunu takıltırttı orada. Yapamadım ya. Lan. Lan tut. Tut. Lan. Bak ya. Bak ya. Silah nasıl sorunlu. Quickscope atamadım ikincisi, atış tuşu basmıyor. Şimdi kardeşimiz AVM istiyor demek ki. İstediğini dur. İstediğini verelim. Dayı sen de biz sana vereceğiz. Bitirek abi, bunu çalmaya çalışıyor. Öl bakalım. Doktor Oleç. Nasıl bir nick ya? <laughs> Kanka tut şunu bakayım. AVM vs AVM'yi Bay Doğan kazandı. Kardeşim kusura bakmayasın. Yani benimle fight'e girersen kaybedersin. Bot mu? Nasıl lan? Ha buna bir şey deneyek mi bak? Bunu deneyek mi? Lan dur, yapamadım. Dur dur. İzle. İzle. <laughs> Abi. Gerçek adam denk gelmiyor ki bu şekilde denesek de. Botlara deniyor ki işte bize. Ne bak. Kanka. Tut. Tamam tamam, vurmuyorum sana, tava atak ya. Çek tavanı hadi. Yok mu tava? Yumruk mu? Tamam gel. Gel gel.
Gel lan. Bak çok oluyorsun sen. Evet. Osmanlı yumruğunu çakarım ağzına Furkan. Eğer videoyu izliyorsan seviliyorsun kardeşim, cansın, iyi ki varsın. Güzel bir maçtı arkadaşlar. İlk maçımızı win'le aldık. Vallahi güzel bir başlangıç yaptık. AWM Thompson'lı yargı dağıttık <laughs> diyebiliriz bence. Hadi. Aha. İyi abi.
Enemy down. Enemy.
Lan bir uzatılmış olsa onu da bayıyorduk ya. Uzatılmışın önemi gibi videolar çekiyoruz resmen. Şöyle mermisini atarak da arbelet deneyek biraz. Fantezi olsun. Çatıda bu adam. Lan.
Enemy.
Allah Allah. Millet nerelere çıkıyor? Tutma özelliği geldi. Millet artık yani her yere çıkmaya başlamış. <laughs> Kanka. Siz gelmiyorsunuz, ben gelirim.
Enemy. Enemy down.
Konuşma. Ağır böyle. Dur. Mesut.
Enemy down.
Mesut komiser olmasa öleceğiz. Sen bir carcar yapma. Sen bir carcar yapma. Konuşma. Arabik. Konuşma fazla. Konuşma. Dön lobi hadi hadi yallah lobi. Arabik. <laughs> Daha adam var. Çatıya mı çıktınız oğlum hep beraber? Ne yaptınız? Sülalecik çatıya mı çıktınız oğlum? Hayırdır? Ne oluyor? Dur buna bir bina yapacağız. Hepsi kapının arkasında değilse bir şey bilmiyorum abi.
Enemy. Enemy down.
<laughs> Siz de kesin zaten. Keşke şu şeyin üstüne çıksaydım, biraz troll yapardık arabayla ama yapacak bir şey yok. Öyle de aldık. Çaldım ben Berat. Berat kusura bakma kardeş. Çık. Lan lan dur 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 öleceğiz. Allah muhafaza. Ölüyorduk. Bak ya.
Enemy. Enemy down.
Adamın yanındayım hala nereye sıkıyor ya. Bizi adamdan saymıyor ya. Bak delilendirme beni.
Enemy. Enemy down.
İsimsiz kork. Uy. Uy ben şaka yaptıydım uy. Uşağım ben şaka yaptıydım be. Yanmaz.
Enemy.
Başlayacağım biz onunla ama bekle. Dur dur atla suya. Tamam.
Allah. Buradan ölmezsek. Kanka şunu bir tut da yaşayak be. 7 hasar abi dur.
Enemy.
Lan sen yemedin mi hasarı?
Enemy.
Hız.
Enemy down.
Dur dur bomba dur. Hızlı olan bir sefer öndedir abi.
Enemy. Enemy down.
Tamamdır. Oo.
Enemy.
Oo. Reis ne yapıyorsun? Araba üstüne fırlat.
Enemy down. Enemy.
Lan dur telefon. Ölme lan ölme lan.
Enemy.
Oğlum hayatımda attığım en saçma 1 ve 4 olabilir.
Enemy down.
Adamı gördünüz mü? Çıldırmış araba üstüme fırlatıyor ha. Fantezi deniyor bildiğin, araba üstüme fırlatıyor dedim. Ne yapıyor la bu dedim ya. Ne yapıyor ya bu?
Enemy.
Dur dur. Bak sen yatma. Sen yatma, ben yatıyorum, taktik yaptığım için yatıyorum da sen ne yatıyorsun?
Enemy down.
Kalk yatağına yat sen ya. Allah'ım yarabbim. Üf, loot'a gel. Bom.
Enemy down.
17 kill'le win alır mıyız abi? O son adam da oradaydı, gördüm ben. Geldi gel. Öyle artık.
Enemy down.
<laughs> Easy peasy. 17 kill'le arkadaşlar 2 maçlık video serimizin ilk bölümünün sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten cansınız, iyi ki varsınız. Hepinizi işte öpüyorum yanakları. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.